VW, Audi, BMW ve Mercedes gibi Almanya'nın köklü şirketlerine karşı aldığımız zaferler hız kesmeden devam ediyor. Müvekkilimiz Cemal Bey 2016 yılı Temmuz ayında 22.900 euroya satın aldığı Volkswagen Touareg aracını manipüle edildiği için bizlere başvurdu. Meşakkatli bir hukuki sürecin sonunda gülen taraf tabii ki müvekkilimiz oldu. VW şirketi manipüle edilmiş aracını geri alıp müvekkilimize tamı tamına 22.360 euro tazminat ödemeye mahkum edildi. Landgericht Köln'ün bu kararıyla müvekkilimizin mağduriyeti giderilmiş oldu. Cemal Bey'in arabası Euro 4 sınıfındaydı. Şunu belirteyim ki aracınızın Euro 4, 5 veya 6 olmasının hiçbir önemi yoktur. Aracınızın eski ve yeni olması fark etmeksizin bizlerle iletişime geçerek haklarınızı geri almak için adım atabilirsiniz.
Bu süreçte biz hiçbir şekilde bir kağıtla, kürekle veya mahkeme sürecini duruşmalarda hiçbir şekilde katılmadık. Da umutlu bile değildik bu konuda. Sizin mücadelenizle <laughs> kazandık davamızı. Bugün de kağıtlarımızı aldık mahkemeden kazandığımıza dair. 4,5 yıl oldu ve arabanın komple parasını aldık. Kullandığımız da bize kar kalmış oldu.
Kesinlikle.
Ve çok sevinçliyiz bu konuda. Çok teşekkür ediyoruz size verdiğiniz başarıdan dolayı.
Rica ederiz. Peki son bir soru yöneltmek istiyorum size. Şu an manipüle edilmiş araca sahip olan ve hukuki süreci başlatma noktasında cesaret göstermeyen vatandaşlarımıza ne söylemek istersiniz? Çok kısa düşüncenizi alalım.
Tabii bu konuda hani hiç korkmasınlar. Zaten korkacak bir şey de yok. Kağıtlarınızı veriyorsunuz. Olup olmayacağını siz zaten o süreci yürütüyorsunuz. O konuda hiçbir korkuları olmasın diyorum diğer başvuracak arkadaşlara. Hani korkmayın, bu yola girin, kazanırsınız, kaybedersiniz. Bir zorlu bir süreç değil. Siz hiçbir şekilde uğraşmıyorsunuz.
Cebinizden bir euro dahi çıkmadı değil mi?
Hiçbir şekilde çıkmadı, hiçbir şekilde çıkmadı. Hiç sadece bugün geldik, işte kağıtlarımızı aldık. Bu süreçte yaptığımız tek işlem buydu.
Hı hı.
Her şey çok güzel ve kolay gitti. Yani sonuçta mükemmel oldu. Sevinçliyiz yani.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli vatandaşlarım, harekete geçmek için neyi bekliyorsunuz? Yapmanız gereken çok basit. Bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşarak haklarınızı ücretsiz olarak öğrenebilirsiniz. Hukuki sürecin ne başında ne de sonunda cebinizden bir euro dahi çıkmayacak. Ben Avukat Osman Burak Gezer.